Ülkü Ocakları her günü sanki bir asra bedel olan yaşanmış onlarca senedin müşahidi, coşkun bir ırmak gibi akıp giden yıllar içinde Türk milletinin müstesna, mütena sevdalısıdır. Ülkü Ocakları zoru görünce saklananların harcı değildir. Ülkü Ocakları dünyevi çıkarlara boyun eğmiş kifayetsiz mühterislerin makam ve para tutkusuna yenik düşerek kök ve kimlik mutasyonuna uğramış kibir odaklarının hamaset sığınağı da değildir. Ülkücülük bir insan hayatının bütününü kesintisiz şekilde kapsaması gereken, ömür çizgisinin farklı dönemlerinde herhangi bir kopuş ve sapmaya bütünüyle kapalı olan bir inanç ve irfan halidir. Milliyetsizlere ve milliyetçiliğe linç etmek için sıraya girenlere hatırlatırım ki, milliyetçilik binlerce yıldır varoluşumuzu sağlayan ruhun adıdır. Milliyetçilik, vatanımızı emperyalizmden kurtaran misyonun adıdır. Milliyetçilik, devletimizi kuran şuurun adıdır. Dün kimsenin milliyetçi görünmek istemediği dönemlerde milliyetçi idik, idik ve vardık. Bugün herkesin milliyetçi olduğu iddia ettiği dönemde de varız ve buradayız. Yarın gidişata göre renk değiştirerek girecekleri şekli belli olmayan siyaset palyaçoları yokken de biz yine var olacağız ve yine burada bulunacağız. Ne var ki böyle bir nihai sonuca varabilmek için hedeflerimizin bir hiyerarşi içinde ele alınması gerekmektedir. Korkacak, çekinecek, ürkecek hiçbir şeyimiz yoktur. Tarafımız doğru, alnımız pak, yönümüz haktır. Turan ülkümüzden, Kızıl Elma ve İlahi Kelimetullah hedefimizden vazgeçmeden, dava adamlığının muazzam vasfından ayrılmadan, milli ve manevi emanetlere gölge düşürmeden, sele kapılan tük tük kütük, rüzgarla savrulan yaprak, kağıttan kaplan, kumdan kale, fırtınayla sürüklenen köksüz dal değil, çağa yön veren, istikbalin çatısını ören, istiklalin çehresini değer ve canlılık katan bir mücadelenin taraf ve sahipleri olacaksınız ve mutlak, muhakkak da olmalısınız.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Diyarbakır'ın Lice ilçesinde gerçekleştirilen Bozdoğan kırk operasyonu sonucu terörden arananlar listesinde gri kategoride yer alan Sofi kod adlı etkisiz hale getirildiğini açıkladı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre Diyarbakır ili Lice ilçesinde İl Jandarma Komutanlığı, Jandarma İstihbarat Başkanlığı, TEM Daire Başkanlığı ve MİT Başkanlığı'nca yürütülen ortak çalışmalar sonucu Bozdoğan kırk operasyonu gerçekleştirildi. Jandarma komando timleri ve güvenlik korucularıyla terörist arasında sıcak temas sağlandı. Bölücü terör örgütü üyesi terörist çatışmada etkisiz hale getirildi. Çatışmada bir jandarma üsteğmense yaralandı. Bakan Yerlikaya yaralanan üsteğmenin sağlık durumunun iyi olduğunu açıkladı. Mersin polisi aranan şahıslara yönelik belirlediği on yedi adrese gerçekleştirdiği operasyon ve uygulamada seksen dört şahsı yakaladı. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi ekipleri çeşitli suçlardan aranan şahıslara yönelik başlattığı çalışmalarda on yedi adres tespit etti. Belirlenen adreslere eş zamanlı operasyon yapılırken bazı noktalarda da uygulama gerçekleştirildi. Yapılan çalışmayla aranan seksen dört şahıs yakalandı. Mersin polisinin ortak çalışması sonucu yakalanan seksen dört şahıs, emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Mersin'in Erdemli ilçesinde bir şantiyenin temel kısmında üzerine beton blok yıkılan işçi yaralandı. Olay ilçeye bağlı Merkez Mahallesi Milli Egemenlik Sokak'taki bir inşaat alanında meydana geldi. Alınan bilgiye göre inşaat temelindeki su tahliyesi esnasında kenarda bulunan bir beton blok işçilerden U S'nin üzerine devrildi. Blok altında kalan işçi yaralandı. İş arkadaşlarının haber vermesi üzerine olay yerine sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralı bulunduğu alandan çıkarılarak sedyeyle ambulansa taşındı. Vücudunda kırıklar olduğu belirtilen işçi ilçe devlet hastanesinde tedavi altına alındı.
Yeminle söyleyeyim, şu an titriyorum. Vali Bey gelecek çocuğum. Vali Bey'le seni görüştüreceğim. Ki kaymakam beyimizin yanına gidip rica edecektim. Lütfen siz hani size böyle böyle söyleyeceğim. Siz de bu şeyi bozmayın benim için. Ama titriyorum şu an.
Mersin'in Anamur ilçesinde annesinin hareketli olduğu için vali bize gelecek, sana hediye getirecek diyerek durdurduğu altı yaşındaki Muhammed Yasir'in hayali tesadüfen gerçek oldu. İlçeye gelen valiyi gören Muhammed sevgisini sarılarak gösterirken annenin heyecanı ise dikkat çekti.
Bizim geleceğimiz varmış.
Ya bu kadar olur. Ben çok şaşkınım.
Allah bağışlasın. Allah bağışlasın.
Bir tekrar da benim telefonum nerede? <laughs> Sizde mi?
Ha, tamam. Gel şöyle gel çeksin.
Tekrar bir alırsanız ben teşekkür ediyorum.
Haydi bakalım. Eyvallah. Allah.
Erkut ve Saide Uysal çiftinin altı yaşındaki çocuğu Muhammed Yasir'in çok hareketli olması nedeniyle ailesi evde rahat durması için vali bize gelecek, sana hediye getirecek, o yüzden düzenli olman lazım diyerek uyarmaya başladı. Yaklaşık iki ay süreyle bu şekilde oyalanan küçük çocuk bir süre sonra valinin ne zaman geleceğini sormaya başladı. Çocuklarıyla iskeleye giden aile Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan'ın aynı yerde olduğunu öğrendi. Anne heyecanla iskelede incelemelerde bulunan valinin önüne geçti, yaşananları anlattı. Duruma kayıtsız kalmayan Vali Pehlivan, küçük Muhammed'e oyuncak hediye etti. Hediyesini alan Muhammed heyecanla valiye sarıldı.
Ki geldik, her yer kapalı, yollar, hayırdır ziyaret var. Yaklaştıkça e ziyaret kim? Polis memuru beyle de böyle konuştuk. Dedi ki vali bey var. Tabii hemen yürüdüm. Niye yürüdüm? İki aydır oğluma diyorum ki oğlum vali bey gelecek, vali bey gelecek. Va- Rabbim söyletmiş demek ki şurada yürüyüşümü bir Allah bilir bir ben böyle titriye nasıl şaşkınlıkla, heyecanla bu kadar olur.
Yıllarca çalışarak ülkesine emek veren ancak bugün düşük emekli geliriyle yaşamaya çalışan on altı milyon üzerinde yurttaşımızın sesini duyurmak, haklı taleplerini dile getirmek ve mücadelelerine destek vermek amacıyla karşınızdayız.
Cumhuriyet Halk Partisi Mersin İl Başkanı Koral Ömür düzenlediği basın toplantısıyla toplumun tüm emekçilerini yirmi altı Mayıs Pazar günü Ankara Tandoğan Meydanı'nda düzenlenecek olan emekli mitingine davet etti.
Enflasyon yükselirken eriyen maaşları görmezden gelen milyonlarca kişiyi insanca yaşam yerine sefalet koşullarında yaşama mahkum eden iktidara bu büyük adaletsizliğe son verin demek için meydanlardayız. beş bin liralık dul yetim aylığıyla geçinmeye çalışırken ev kirası on bin liraya çıkan Hülya teyzenin hakkını aramak için bir aradayız. Açım aç diyen emeklimizin isyanını dile getirmek için aranızdayız. Sefalete mahkum edilen emeklilerimizin adalet ve insanca yaşam taleplerini dile getirmek için buradayız. Arkasında borç listesi bırakarak intihar eden emekli Hasan amca için buradayız. Anımsayacaksınız. Bu yılın başında büyük bir nimetmiş gibi en düşük emekli aylığını on bin T L'ye tamamladılar. Miting miting dolaşıp gönlümüz emeklinin hayatını daha iyi şartlarda sürdürmesinden yanadır dediler.
Dedikleriyle yaptıkları örtüşmeyince on bin lira aylıkla hayata tutunmaya çalışan milyonlarca emekli için yoksulluğu bile artık lüks hale getirdiler. En düşük emekli aylığı yılın henüz ilk dört ayında çoktan eridi. Mayıs ayı enflasyonu geldiğinde daha da eriyecek. Aylıkları günden güne buharlaşan emekliler bırakın yüz gram et almayı, pazar manav tezgahlarına bile bütçe yetiştiremez hale geldiler. Derin bir hayat pahalılığıyla baş başa bırakılan, kaderine terk edilen emekliler bugün olağanüstü yoksulluğun pençesindeler. Gelirinin tümünü harcadıkları halde asgari, gıda, enerji, barınma, sağlık, tüketim gibi temel ihtiyaçlarını bile karşılayamayan emekli yurttaşlarımız bu manada sosyal ölüme terk edilmiştir. Bu sebeple binlerce, on binlerce emeklimizle omuz omuza aynı talepleri dile getirmek üzere hafta sonu Ankara'da toplanacağız. Emekliler lütuf değil hakkını istiyor diyeceğiz. En düşük emekli aylığı asgari ücretle aynı seviyede olana dek mücadele edeceğiz. Emekli bayram ikramiyeleri en az asgari ücret düzeyinde olana kadar mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Emekli aylıkları arasındaki farklılıkları giderecek intibak yasasını hayata geçirdiğimiz gün kazandık diyeceğiz. Onurlu yaşam, halkça bölüşüm için tüm emeklilerimizi ve yarının emeklisi olacak tüm emekçilerimizi yirmi altı Mayıs Pazar günü saat on dörtte Ankara'da Tandoğan Meydanı'na bekliyoruz.
Mezitli Belediye Başkanı Ahmet Serkan Tuncer, Doğu Akdeniz Belediyeler Birliği'nin olağan Birlik Meclis Genel Kurul toplantısında oy çokluğuyla Birlik Başkanlığı görevine seçildi. Başkan Tuncer, belediyeler arasındaki işbirliğini en üst düzeye çıkaracaklarını ve birlik çatısı altında Mezitli, Mersin ve ülke genelinde daha güzel işler yapmak için durmadan çalışacaklarını belirtti.
Yerel yönetimleri güçlendirmek adına bu tarz birliktelerin son derece önemli olduğunun bilincindeyiz. Kuruluş aşamasından bu yana bildiğim çalışmalarında yakinen takip ettiğim Doğu Akdeniz Belediyeler Birliği Başkanlığı'na beni layık gördüğünüz için, onur ettiğiniz için ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Zorlu süreçten geçen ve buna rağmen hizmet etmekten ödün vermeyen belediyelerimiz var. Bu durum içerisinde dahi var gücünle imkanlar oluşturup daha iyi, daha verimli hizmetler verebilmek için çalışmaya devam ediyoruz. Belediyelerimiz arasında deneyimleri ve iyi uygulama örnekleri paylaşılması, ayrıca işbirlikleri ile uluslararası belediyelerle çalışmalar ve bağlantılar yaygınlaşması adına çalışmalarımız devam edecektir. Hayırlı uğurlu olsun diyor. Kolaylıklar diliyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
E, hülasa bütün yol arkadaşlarımı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Cumhuriyet Halk Partisi Yenişehir İlçe Başkanlığı tarafından düzenlenen Cumhuriyet Halk Partisi Yenişehir İlçe Örgütü Danışma Kurulu toplantısına katıldı. Konuşmasında sahada yapılan çalışmaların çok önemli olduğuna işaret eden Başkan Seçer, uzun yıllardır protokollerde yalnızca iktidar mensubu kişilerin yer aldığını, fakat otuz bir Mart seçimlerinde yerel yönetimlerde yaşanılan devrimle bunun değişeceğini belirtti.
Bundan sonraki süreçte biz işimize bakarız, yolumuza devam ederiz. Yeni kazanılan belediyeler ve belediye başkanlarımızın yanındayız. Asıl maharet onlarda. iki bin yirmi dörtte iktidarın kapısının anahtarı onların elinde. Kilide takarlar, açarlar ya da açamazlar. Ama eski görev yapan, özellikle ikinci dönemini yaşayan altı büyük şehrin yine bu süreçte lokomotif olacağını düşünüyorum. İşte o zaman beş yıldır Türkiye'de estirilen Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliği, Cumhuriyet Halk Partili başkanların sosyal demokrat halkçı belediyeciliği katlanarak devam ederse, yine konuşulursa hiç merak etmeyin, iki bin yirmi sekiz yılında ya da daha önce yapılacak seçimlerde iktidar kaçınılmaz olur.
Mersin'le Antalya'yı birbirine bağlayan on yedi milyar liralık Akdeniz Sahil Yolu projesinin iki yüz altmış dört kilometrelik mesafeyi iki yüz yirmi sekiz kilometreye düşürecek olan Mersin ayağında şu ana kadar iki yüz üç kilometre bölünmüş yol, on altı tünel, sekiz viyadük, sekiz köprü tamamlanıp hizmete açıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen turizm ve tarımın merkezleri Mersin'le Antalya arasında planlanan on yedi milyar liralık Akdeniz Sahil Yolu projesinde çalışmalar aralıksız devam ediyor. Büyükeceli Gözne arasında çalışmaları yerinde inceleyen Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan, Karayolları Bölge Müdürü İlhan Aytekin'le ilgililerden bilgi aldı.
Hem ilimiz, Mersin ilimiz, hem bölgemiz, hem de ülkemiz açısından çok önemli, stratejik bir e, proje. En büyük karayolu projelerinden birisi. Mersin ile Antalya ilini birbirine bağlayan bir sahil yolu projesi.
İki il arasındaki toplam yol uzunluğu yaklaşık beş yüz kilometre. Bu yol uzunluğunun iki yüz altmış dört kilometresi Mersin ili sınırlarında kalıyor. Bu geliştirilen e, proje ile bu uzunluk ilk etapta iki yüz yirmi sekiz kilometreye inmek suretiyle otuz altı kilometrelik bir kısalma sağlıyor. Bu iki yüz yirmi sekiz kilometrenin de bugüne kadar Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızın himaye ve desteklerinde Karayolları Genel Müdürlüğü ve Mersin Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün yapmış olduğu ihaleler çerçevesinde iki yüz üç kilometresi bölünmüş yol ve B S K'lı olarak tamamlanıp vatandaşlarımızın hizmetine sunulmuş durumda. Geriye kalan yirmi beş kilometrede ise çalışmalar devam ediyor.
Ben arkadaşlara talimat verdim. Yarından itibaren, pazartesi gününden itibaren bizim park bahçeleri ya da fen işleri ekibimiz gelip burada gerekli çalışmaları yapacaklar. Bu öncelikle burayı bir temizleyeceğiz. Çevresini bir temizleyeceğiz. Türkiye'nin en büyük e, bayrak, e, evet, sembol e, yerlerinden bir tanesi. Boya nasıl bir boya yapmamız lazım ya da başka teknik olarak ne yapılması lazım? Böyle şey yapmayalım yalnız. Hani günü kurtaracak bir iş yapmayalım. Gerçekten böyle sağlam, uzun süre dayanabilecek, çünkü sürekli kışın yağmurun altında, yazın güneşin altında bu boya işleri.
Mersin'de Çerkes sürgünü ve soykırımı anısına sessiz yürüyüş düzenlendi. Kafkasya'dan yüz altmış yıl önce sürgün edilirken hayatını kaybeden Çerkes halkı anısına Mersin İdman Yurdu Meydanı'ndan Özgecan Aslan Barış Meydanı'na kadar yürüyüş yapıldı. Yürüyüşe Adana, Ceyhan, Göksun, Kahramanmaraş ve Reyhanlı Kafkas Kültür ve Dayanışma Dernekleri ile çok sayıda vatandaş katıldı. Yürüyüş sonunda Özgecan Aslan Barış Meydanı'nda toplananlar ağıt, şiir ve dualar okudu.
Yedi yıl boyunca asılmış insan kemikleri vardı. Kargalar erkek sakallarından ve kadın saçlarından yuvalarını kurarlardı. Deniz yedi yıl boyunca karpuz gibi insan kemik kafataslarını fırlatıp atardı kıyıya. Benim orada gördüklerimi düşmanımın bile görmesini istemem.
Çerkezler ve diğer Kuzey Kafkasya halkları binlerce yıldır yaşadıkları vatanlarını savunmuş ve diğer halklarının vatanlarını işgal etmek peşinde olmamıştır. Savaş sürecinde sivillere yönelik toplu öldürme, etkinlerin, köylerin yok edilmesi suretiyle yaşam imkanları ortadan kaldırılması gibi uluslararası hukuk çerçevesinde tipik soykırım suçları işlenmiştir.
Vel âgibetu lil muttaqin ve la udvane illa alez zalimin.
Niye buraya burası abla?
Ay, fuara araç çıkarttık biz. Fuarımız var bizim.
Tarsus Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri tarafından gelen ihbar üzerine son kullanma tarihi geçmiş, menşei belli olmayan tonlarca ürüne el konuldu. Halk sağlığını korumak amacıyla titizlikle çalışmalarını sürdüren ekipler kent genelinde denetimlerini arttırdı. Tarsus Belediyesi kent genelinde halk sağlığını tehdit eden ürünlere geçit vermemek adına gıda denetimlerini titizlikle gerçekleştiriyor. Tarsus Belediyesi yüz elli üç ihbar hattına bir işletme ve pazar yerinde rengi ve kokusu bozuk yağların olduğu, böcekli ve küflenmiş şekilde satışa çıkarıldığı ihbarı gelmesi üzerine zabıta ekipleri Tarsus İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri destekleriyle harekete geçti. Menşei belli olmayan tonlarca ürüne el konuldu.
Yüzü gülen, nefes alan Toroslar hedefiyle kentin gelişimi ve yaşam kalitesinin arttırılması için ilçe genelinde üst yapı çalışmalarını hızlandıran Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız saha çalışmalarını denetledi. Başkan Yıldız, Hüseyin Okan Merzeci Mahallesi'ndeki Mehmetçik Parkı'nda Park ve Bahçeler Müdürlüğü tarafından yürütülen bakım, onarım, yenileme ve peyzaj çalışmalarını yerinde inceleyerek teknik müdürlerden bilgiler aldı. Park alanı ve çevresinde yabani ot temizliği, çim biçme ve çevre düzenleme çalışmaları yapan çalışma ekibine kolaylıklar dileyen Başkan Yıldız'a Hüseyin Okan Merzeci Mahalle Muhtarı Aziz Filiz de eşlik etti.
Ünlü sanatçı Oğuzhan Koç ve Mustafa Taş, Mersin'in Mut ilçesinde düzenlenen Karacaoğlan Kayısı Kültür ve Sanat Festivali'nde verdikleri konserde hayranlarını coşturdular. altmış ikinci Karacaoğlan Kayısı Kültür ve Sanat Festivali çerçevesinde Mut Şehir Stadı'nda ünlü sanatçı Oğuzhan Koç konser verdi. Konsere ilçe halkı başta olmak üzere civar il ve ilçelerden de vatandaşlar akın etti. Konser sonunda Mut Belediye Başkanı Murat Orhan tarafından sanatçı Mustafa Taş ve Oğuzhan Koç'a plaket ve kayısı takdim edildi.
Var.
Alan Manastırımız var, Yerköprü Şelalemiz var. Yani Mut'un bütün kültürü, bütün tabiat güzellikleri var. Oğuzhan kardeşimiz gittiği yerde Mut'ta mutlu olduğunu söyleyecek inşallah, biz bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Tekrar saygılar sunuyoruz.
Öğrenci dostu belediyecilik anlayışıyla çocukların ve gençlerin fiziksel, ruhsal, sosyal ve akademik alanlarda desteklenmesi için açtığı merkezlerle gelişimlerine katkı sunan Mersin Büyükşehir Belediyesi, Tarsus'ta Merci Danışmanlık Merkezi'ni de hayata geçirdi.
Stresliydi biraz. Sınav yaklaştıkça ister istemez güzel oldu.
Bir zaman yönetimi çalışalım. Bunu optikle beraber yapalım. Çünkü sınav esnasında da optik kodluyorsun.
Evet. Ama son kez sizinle üstünden geçelim.
Tamam. Bir sonraki seansa geldiğinde o zaman o sana verdiğim konu takip listesini getirdiğinde.
Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı bünyesinde hizmet veren Merci Danışmanlık Merkezi, Tarsus Kleopatra Hizmet Binası'nın içinde hizmet sunuyor. Haftanın beş günü sabah sekiz akşam on yedi saatleri arasında hizmet veren merkezde alanında uzman profesyoneller eşliğinde rehberlik ve psikolojik destek hizmetinin yanı sıra küçük yaş grupları içinde oyun terapisi desteği sunuluyor.
E, merkezimiz Tarsus'taki yaşayan öğrencilere e, psikolojik danışmanlık ve rehberlik hizmeti sunmak amacıyla kuruldu. iki bin yirmi üçün Aralık ayından beri hizmet vermekteyiz. E, Aralık ayından bu yana üç yüzü aşkın öğrenciye hizmet verdik. Başta sınav kaygısı olmak üzere e, öğrencilerin akademik, sosyal ve bireysel alanlarda yaşadıkları problemler hakkında e, danışmanlık hizmeti veriyoruz. E, ayrıca daha küçük yaş grubundaki öğrencilerimiz için de oyun terapisi hizmetimiz var. Merkezimizde üç psikolog ve bir rehberlik öğretmeni var. E, her yaş grubundaki öğrencilerimize hizmet veriyoruz. Ana sınıfından üniversiteye kadar, hatta mezun grubundaki öğrencilerimiz de geliyor. Onlar da bu hizmetten faydalanabiliyorlar. Kurulduğumuz günden bu yana e, çok yoğun bir talep aldık. Bu da e, Tarsus'taki öğrencilerin ihtiyaçlarına cevap verdiğimizi bize gösteriyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi her al-, alanda olduğu gibi e, psikolojik destek alanında ve eğitim sürecinde yaşanılan sorunlar üzerinde de öğrencilerimize destek olmaya devam ediyor.